Herkese merhabalar. Zamane Mutfağında yine bugün çok lezzetli bir tarif var. Dışı çıtır, içi sulu tavuğuyla, yumuşacık hamburger ekmeğiyle, salatasıyla evde çıtır tavuk burger yapacağız. Üstelik dışarıda yediklerinizden daha lezzetli ve daha da ekonomik. Yani dışarıda bir tane yiyebileceğiniz fiyata evde 6 tane hamburger yapmanız mümkün. Tarife geçmeden önce ben yine malzeme listesini açıklama kısmına da ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hemen tavuklarımızı marine edeceğimiz harcı hazırlayarak tarife başlayalım. Bunun için bir adet orta boy soğanı blenderdan geçirebilirsiniz veya rendeleyebilirsiniz. Sadece suyunu kullanacağız. Bu yüzden rendelediğimiz soğanımızın suyunu süzgeç yardımıyla kabımıza alalım. Ve hemen diğer malzemeleri ekleyerek devam edelim. 1 tatlı kaşığı karbonat, yarım çay bardağı soda, 1 adet yumurta, 2 diş rendelenmiş sarımsak ve baharat olarak da tuz, karabiber, toz kırmızı biber ve kekik kullandım. Son olarak yarım su bardağı unumuzu da ekleyip marine harcımızı güzelce karıştıralım. Harcımız hazır hale geldikten sonra içine tavuklarımızı ekleyebiliriz. 600 gram civarında tavuk göğsü kullandım bu tarif için. İnce olacak şekilde 6 parçaya bölerek bu tarifte kullanabilirsiniz. Tavuklarımızı marinasyon sosunun içine yerleştirelim ve iyice karıştırıp buzdolabında en az 2 saat, maksimum 1 gün boyunca dinlendirelim. Açıkçası bu tarifi hazırlayacağınızda bir gece öncesinden tavukları marine etmeye başlarsanız lezzeti daha da içine çekecektir. Daha sulu ve daha lezzetli tavuklarınız olacaktır. Tavuklar buzdolabında dinlenirken biz de hamburger ekmeğinin hamurunu hazırlamaya başlayalım. Bunun için derin bir kabın içerisine 4 su bardağı un ekledim. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya ekleyelim. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı ılık süt ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyelim. Eklediğimiz malzemelerle hamurumuzu iyice karıştırdıktan sonra yaklaşık 1 su bardağı suyla hamurumuzu istediğimiz kıvama getireceğiz. Ama bunu kontrollü bir şekilde yapmamız gerekiyor. Hamur ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur olmalı. O yüzden yavaş yavaş ekleyerek en az 10 dakika boyunca hamurumuz özleşip pürüzsüz bir kıvama gelene kadar sabırla yoğuralım.
Hamurumuzun kıvamı tam olarak bu şekilde olmalı. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur. Hamuru 15 dakika boyunca mayalandıralım, dinlendirelim daha doğrusu. Çünkü asıl mayalandırma işlemini tepside yapacağız. Ben hamuru tartarak 6 eşit parçaya bölmeye çalıştım. Tabii siz bunu göz kararı da yapabilirsiniz. Mandalinadan biraz daha büyük olacak şekilde, hatta elma büyüklüğünde hamurdan parçalar koparıp gösterdiğim şekilde iç kısımlarına doğru katladıktan sonra ters çevirip yuvarlayalım. Hamurlarımızı bir kere yuvarlayıp bu şekilde bezeler haline getirdikten sonra tekrar ilk hamura dönelim ve ortasına bastırarak tekrar içe katlayıp yuvarlayalım ki daha muntazam şekilde yuvarlanmış top şeklinde hamurlarımız olsun. Gösterdiğim şekilde bütün hamurları yuvarlayalım ve önceden yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alalım. Eğer tarifi buraya kadar izlediyseniz sizden küçük bir ricam olacak. Kanalımı daha iyi yerlere getirebilmem için, bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni lezzetli tariflerden haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Daha pek çok tarif gelecek. Bence takipte kalmalısınız. Bu hazırlayacağımız hamburger ekmeğini diğer hamburger tariflerinizde de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hazırladığımız bezelerin üzerine temiz bir mutfak örtüsüyle örtüp yaklaşık yarım saat boyunca dinlendirelim ve mayalanmaya bırakalım. Yarım saatin sonunda bu şekilde kabardıklarını göreceksiniz. Ben üzerine sürmek için bir yemek kaşığı pekmezin içerisine bir adet yumurta sarısını ekledim ve tatlı kaşığıyla üzerlerine sürmek zorunda kaldım. Çünkü mutfak fırçamı bulamıyorum. O yüzden bu şekilde yaptım. Üzeri için dilerseniz pekmez şart değil. Ben biraz yanık sevdiğim için bu şekilde kullandım. Sadece yumurtanın sarısını da kullanabilirsiniz. Üzerlerine biraz da susam serptikten sonra artık fırına gitmeye hazırlar. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık yarım saat boyunca kontrollü bir şekilde pişirelim. Hamburger ekmeklerimiz pişerken de biz salatamızı hazırlamaya başlayalım. Artık eskisi gibi klasik hamburgerlerdeki gibi köftenin üzerine turşu, domates, marul konulmuyor. Bu şekilde salatalarla inanın çok daha lezzetli oluyor. Bunun için çeyrek göbeği ince ince doğradım. Üzerine yarım havucu ben soyacak yardımıyla şeritler şeklinde kestim ama yoksa elinizde dilerseniz bıçakla da bu şekli verebilirsiniz. Salatada kullandığım malzemelerin boyutlarının birbirine benzer olmasına özen gösterdim. Bu yüzden 3 adet kornişon turşuyu da yine şeritler halinde ince uzun olacak şekilde doğrayalım.
Salatamızın sosu için derin bir kasenin içerisine 2 yemek kaşığı yoğurt ve 2 yemek kaşığı da mayonez ekleyelim. Üzerine 2 diş sarımsak rendeleyelim. Son olarak da çok az tuz ve 1 çay kaşığı kadar kekik ekledikten sonra iyice karıştıralım ve doğradığımız malzemeleri de üzerine ekleyip harmanladıktan sonra dinlenmeye bırakalım. Eğer hemen sunum aşamasına geçecekseniz hazırladığınız salatayı buzdolabına kaldırmanıza gerek yok. Çünkü kızarttığınız çıtır tavuğun üzerine salata geleceği için tavuğu hemen soğutacaktır. Bu yüzden oda sıcaklığında olması daha iyi. Bu arada hamburger ekmeklerimiz de fırından çıktı. Yumuşacık ve mis gibi kokuyorlar. Mutlaka diğer tariflerinizde de kullanın. Eğer yumuşak olmalarını istiyorsanız bir bezle kapatıp dinlendirin. Bu sırada tavuklarımızı panelemeye başlayalım. Bunun için bir kasenin içerisine iri dövülmüş mısır gevreği ekleyelim. Ve sosun içinden çıkardığımız tavukları bu harca bulayıp bir tabağa alalım. Tavuklarımız hazırsa hemen kızartma aşamasına geçelim. Bunun için tavanın içerisine biraz sıvı yağ ekledim. Çok fazla derin olmasına gerek yok. Tavukların yarısına gelecek şekilde olması yeterli. Tavukları kızdırdığımız yağın içerisine bırakalım ve arkalı önlü iyice nar gibi kızarana kadar pişirelim. Marinasyon sosu ve kızartma şekli benim çıtır tavukta da kullandığım şeklin aynısı. Sadece tavuğun boyutu farklı. Her şey hazırsa sunum aşamasına geçebiliriz artık. Yumuşacık ekmeğimizi çıtır tavuğumuzla ve salatamızla buluşturabiliriz. İkiye böldüğümüz ekmeğimizin tabanına ben tavukla birlikte bufalo sosu çok yakıştırıyorum. O yüzden taban kısmına bufalo sos sürmeyi tercih ettim. Siz dilerseniz ketçap, mayonez veya başka soslar da kullanabilirsiniz tavukla yakıştırdığınız. Kızarttığımız tavuklardan bir parça alıp ekmeğimizin üzerine bırakalım. Ve biraz da salatamızdan ekleyelim üzerine. Ve son olarak da hamburger ekmeğimizin kapağını kapatalım. Ben sizlere iç yapısını ve tavuğun pişkinliğini, sululuğunu göstermek için hamburgerimi yarıdan ikiye böleceğim.
Gerçekten iyice kızartırsanız pişmeme ihtimali yok. Bu hamburgeri patates kızartması ve soğan halkasıyla bir menü haline getirebilirsiniz. Dışarıda yediklerinizden çok daha ucuz bir maliyete hallettiğimiz ama dışarıdakilere taş çıkaracak lezzette bir hamburger tarifi oldu. O yüzden ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorum ve önerilerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşmayı, beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve sevdiklerinizle bu tarifi paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.